Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine geldik dar yerlere. Buradan çıkacağız birazdan. Kapakları kapatmam için öne sürmem lazım. Diğer tarafta bu kadar dar. Sapı elimde kaldı geçen gün. Değişecek. Bu tarafta böyle gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bu noktadan çıkacağız. Bu karşı taraf otopark olduğu için otoparka çıkmamız yasak. Şu araba işi bozuyor ama en kötü ihtimal arabaya dokunuruz biraz. Bir şey olmaz. Bayağı rüzgarlı. Buradan böyle döneceğiz. Haydi bakalım. Şimdi kapakları kapatacağım. Biraz öne sürüyorum. Buradan şuraya gireceğiz. Ve tamamdır. Kapakları kapattık. Şimdi full manavra. Bahsettiğim gibi otopark zaten dolu. Otoparka çıkamayız. Maksimum 5 tonmuş otopark limiti. Yapacağımız şimdi sol tarafa yaklaşabildiğimiz kadar yaklaşmak. Şurada dönüş yeri yok. Dönüş yeri olması için otoparka çıkmam lazım. Buradan böyle yanaşacağız. Başka çare yok. Sağ tarafında beton blok var. Biraz sağdan gideceğiz onun için. Taktırmamak için. Sizin yapacağınız yerin zaten inşaat yeri.
Dorseyi kitlemeyelim, gerisi yalan. Şurada ağaç dalı var. Bayağı da büyük dallar. Tırı çizmeyelim. Verdiğimiz zarara değmez. Bir daha alalım şöyle. Daha erken sağa kıralım ki dallara yanaşmayalım. Şöyle. Dallardan uzağız en azından. Arkamızda tamam. Gördüğünüz gibi buralar berbat yerler. Yani normal 18 metrelik çekici tırı kullanan buralara gelmesi lazım. Ki biz buradan 23 metreyle dönüyoruz. Yani gerçekten hokus pokus yapman lazım dönebilmen için. Tekniği bilmeyen zaten inşaatlara yollamıyorlar. Geri geri yanaşamıyorsan inşaata gidemezsin. Her tarafta ağaç dalı var zaten. Dorseye çarpsa da bir şey olmaz. Aynalarımı silmem lazım. Dün bayağı bir yağmur yağdı. Toz moz, rüzgarlı hava zaten. Hepsi uçtu karıştı. Buradan aşağı ineceğiz. Kamera açısını değiştireceğim. Çok sağ sol yapıp midenizi bulandırmak istemem. Böyle tın tın inelim. Hatta şurada durayım direkt. Kamerayı takayım. Sinyalimizi verelim şöyle. Heh. Tamamdır. Kamera açısı nasıl? Kemerimizi takalım. Burası Göteborg. Hiç belli olmaz polisin nerede olacağı. Buralar bayağı bir dar açı. Yani neredeyse kaldırıma çıkıyorum şu an. Sağ tarafa çarpmamak için. İkimize yer yok. Geç kardeşim.
Sen bekle. Ya benim işim genelde bu olduğu için dar sokaklara girip, mahalle aralarına girip mal boşaltmak olduğu için ben alışkınım. Yani her yere girerim tırla. 23-25 metre tırla bile her yere giriyordum. Gözüm korkmadan girerim. Yani dönüşü olmayan tek yönlü caddelere bile girdim ben bu tırla. Hiçbir zaman endişe duymadım. Dedim lan en kötü ihtimal atıyorum 1 kilometre, 2 kilometre mahallenin içinde geri dönerim dedim. Geri geri giderim dedim. Hiç olmadı polisi ararım dedim. Çünkü neden polisi ararım düşüncesi var. Eğer geri giderken birini ezersen çok berbat hapis cezaları var. Birini ezmemek için 100-200 euro gibi bir ücretle polis çağırırım. Biz düz gideceğiz buradan. Yani polis çağırmak daha mantıklı, daha ucuz. Ya bir günlük yövmiyemi polise veririz, bir şey olmaz. En kötü ihtimal öyle olur ki öyle bir ihtimal olmadı hiçbir zaman. Ben ya sabahın köründe ya da akşam geç vakitte gidiyorum çünkü. Trafik durmuş oluyor benim gideceğim noktalarda. Onun için öyle dert etmedim kendime. Hiçbir zaman yani karnım ağrımadı. Yok girebilir miyim? Yok çıkabilir miyim? Acaba nasıl bir yer? Falan filan. Hani çok kişi burada çekici çeken ki İsveç'te çekiciyi amatörler sürüyor. Öyle bir deyim de var. Normal araba ve dorse süren şoförlere çekici sürmeye başlarsa eğer veya başlamak isterse İsveçler bu lafı çok kullanıyor. Bizim firmada da çok duyuyorum. Başka firmalarda da duydum. Sen çok profesyonelsin normal bir tır kullanmak için diyorlar. Yani Avrupa genelinde normal çekici tırlar devasa görünse de yanına bile yanaşamaz İsveç ekipajının. İsveç ekipajında en normal boyutlar zaten 20 metreden başlıyor. En normal o da. 32 metreye kadar da çıkıyor. Bunu gördünüz. Başka videomda görmüştünüz 32 metrelik tır. Ki daha önceki videolarımda 25,5 metre tır kullandığımı da gösterdim.
Ya bu işi yaparsan korkmayacaksın. Yani endişe duymayacaksın. Sen ben yaparım diyen zaten bu işe girmeli. Çünkü kış günü görüyoruz. Adamın zinciri yok. En ufak bir düz yerde takılıyor. Halbuki biraz gaz verip diflese oraya takılmaz. Ama plan yapamıyor adam. Ya kış ülkesinde sürmeye alışkın değil. Onu da anlarım ama ben de kışta sürmeye çok alışkınım. Çünkü burada her zaman kış olduğu için, her zaman yolların kaygan olduğu için ben de kış günleri tır sürmeyi, yani çünkü macera dolu oluyor. Çılgın bir kişiliğim var. Macera doluyum. Maceraya bayılırım. Şu an Göteborg'dayız. Burası benim doğup büyüdüğüm şehir. Çok güzel bir şehir. Sen bekleyeceksin. Şimdi buradan tünel yoluna gireceğiz. Kamera açısı anca bu kadar oldu. Çünkü Scania kabini gerçekten de kötü olduğu için yapılışı, dizaynı, içi çok berbat. Yani tırcılar düşünülüp yapılmamış. Bir DAF'ın içeriği yok yani bir Scania'da. Ama bir DAF'ta da Scania'nın motoru yok, retarderi yok, konforu yok. Sadece içi büyük. İçine ses almıyor, o kadar. Da ben aldığım sesten memnunum. Full V8. Buradan direkt maden sürmeye gideceğiz. Ödevalla'ya. Şimdi Lönby tüneline giriyorum. Ben tırı hızlı kullanmayı severim. Bazen sürerken böyle tutunurum. <laughs> Savrulmamak için. 20 yaşından, 21 yaşından beri tır kullanıyorum. Tır kullanması gerçekten de büyük bir zevk, büyük bir hobi. Tırcılık böyle güzel bir şey işte. Kamera açısını biraz daha aşağı indirebilirdim ama o zaman masayı görürsünüz bir tek. Denedim. Ya en yüksek tutabileceğim açı bu. Direkt olarak kafamın arkasına yerleştirmeye deneyeceğim. Bundan sonra.
Yandaki tırın dolabının yanında üçgen bir dolap var. Biraz önden gitmesine izin verin de dolabı görün. Kum sepme dolabı o. Tır eğer karda kalırsa düğmeye basıyorsun, kum sepiyor. Önden gitsin, dolabı görün. İki tane üçgen dolabı var önde. Bilmiyorum gördünüz mü? İnşallah görmüşsünüzdür. Ben tırcı olmadan önce hayatımda bir kere tırın içine binmiştim. Tamamen büyük bir hevesim vardı. Hayalim vardı. Hayallerime sürüyorum şu an. Hayalimin peşinden gittim. Hiç de pişman değilim. Bu benim yapmak istediğim bir iş. Yapmaktan büyük zevk aldığım bir iş. Kaçıl dayı. Şimdi adam hızlandı. Duydu herhalde beni. Sollamama izin vermedi. Biz de sol şeritten gideriz. Sol şerit yasağı yok. Şehir içindeyiz çünkü. Otobanda sol şeridi ihlal etmenin cezası yok ama polisi sinirlendirip kendini durdurtturabilirsin. Öyle diyeyim. Şimdi sağ şeritten gideceğiz. Sağa girmem lazım. Burası şimdi 3 şerit oluyor. En sağ şerit Uslu yoluna gidiyor. E6. Hatta 4 şerit oluyor. Burada dikkatli olmam lazım. Gaza basalım hatta. Yollardan korkan yol gibi olsun be. Ya bugünkü turum güzel, öyle diyeyim. Göteborg'da uyudum. Göteborg'da uyandım. Gideceğim yere yarım saatte vardım. Malı indirdik. Takozlarımı topladım. Biraz hızlı be kardeşim. Hızımı kesiyorsun.
Daha direksiyon topunu bile takma vakit bulamadım, öyle diyeyim size. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Zombiye dönüştüm adeta. İzin vaktine az kaldı. İzine geleceğim. O günü bekliyorum. İzine bir gelebilsek de Sıla yoluna çıksak. Eminim ki yani tek değilim bu düşüncede olan. Bütün gurbetteki arkadaşlarıma selam olsun buradan. Herkes aynı düşüncededir. İzine gidecek olan izini düşünüyordur. Şimdi E6'ya çıktık. Göteborg'un içinden transit geçeceğiz. Mikrom da bozuldu bu aralar. Mikroyu çalıştırıyorum, çalışmıyor. Mikro ayvayı yedi. Yeni bir mikro söyledim. Pazartesi mikrom gelecek. Tırda mikro gerçekten süper ötesi bir şey oluyor. Yemeğini lak diye ısıtabiliyorsun. Yarım dakika sürmüyor. Ben de geçen gün saçımı kestirdim. Sanki askere gideceğim, adam nasıl kesti saçımı. İsveççesi yok. Şöyle olsun böyle olsun şudur budur dedim. Anlamadı. Gösterdim. Yine anlamadı. Resmimi gösterdim. Ha okey okey dedi. Daha önceden çekilmiş saç modelli resimlerim var benim. Onları gösterdim. Okey okey dedi. Yine yapamadı. Yani dil bilmek önemli. Yaşadığın ülkede dili bilmiyorsan öğrenmeye çalışmalısın en azından. Okey demeyle olmuyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize süper iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İsveç'ten tır dolusu selamlar. Görüşürüz. Alo.
Alo.
Nasıl?
Anam.
Danacığım?
Rahatsız ediyor muyum seni?
Hayır, ne yapıyorsun?
Vallahi iyiyim be. Şeye doğru gidiyorum. Lidköping.
İyi, geziyorsun yani.
Yani Norveç'ten oraya gidiyorum. Şey diyeceğim, soracağım. Bu Uddevalla'da iki tane Shell varmış.
İki tane Shell. Evet, tamam.
Bir tane limanın orada olacakmış. Nerede o? Tam yani neresinde?
Bir tane limanın orada olacakmış. Şeyde danacım. Orası Shell mi emin değilim. Çünkü orası UQQ Ot'taydı, kapandı. Sonra başka bir UQQ Ot'ta yanına açıldı. Ondan sonra Statoil oldu. Yani Circle K oldu.
Evet.
Şimdi Soyfa Prime olabilir bilmiyorum ama bir tane Shell var. Orası dar. Oraya tırla gitmeyeceksin herhalde. Oraya zaten tırla giremezsin.
O, o şimdi dediğin yere mi?
Aynen ama limanda bir tane benzinci var. Bilmiyorum ama hangi şey benzinci.
Ama o Ferihanda'ya çıkarken var ya solda bir tane.
Mona Lisa's var ya Gottschalk. Biliyor musun bilmiyorum da.
Ne?
Limana dönünce şey var. Mona Lisa var. Bir tane Gottschalk.
Vallahi ben hiç bilmiyorum. O tünelleri biliyorum.
Tamam, o tünelden çıkınca, tüneller bitince ilk sağdan çıkacaksın.
Evet.
Bir daha sağa döneceksin köprünün üstünden.
Evet.
Döner kavşak geliyor önüne. Döner kavşaktan yine sağa döneceksin.
Evet. Yani geri gidiyorum yani. Geri gideceğim yani.
Bir şekilde değil, limana doğru gideceksin.
Evet.
Oralardan dönüş yapabilirsin. Korkmana gerek yok. Büyük, bayağı geniş yerler oralar.
Evet. Zaten sadece şey var. Trailer var sadece.
Sadece trailer. Tamam.
O
Ne zaman orada olursun?
valla şimdi şey değil bu hani sağa dönüyorsun ya Strömstad'a doğru.
Evet.
Yani Norveç'ten geliyorum.
Anladım. O zaman aşağı yukarı aynı kilometremiz var. Ben de şimdi Ödevalla'ya gidiyorum. Angeres Köprüsü'nün altındayım.
Ha. Şey hani o Feryeland'a çıkıyorsun ya sol tarafta bir tane Shell var. Oraya girilmiyor mu?
Feryeland'da.
Hani bu sizin firmanın orada.
Ha evet, oraya giremezsin. Tır girmez oraya danacığım.
Ha, anladım.
Yani tır girer ama oradan tır için mazot alacak yer yok.
Neyse. Ha, anladım. Valla Ersin da lazım. Şey de lazım. İkisi de lazım bana.
Hallederiz. Ben şimdi
Neyse
Google Maps'tan bakayım.
ben de bir bakayım anasını satayım.
Ben şimdi video çekiyordum. Bütün konuştuklarımız videoda kayıt oldu Danacığım.
Aney! Olsun anasını satayım.
Aynen, onu da yayınlarım belki.
Ya, yayla.
Tamam mı?
Şey yaptım. Ama o taraflardaysan görüşürüz bir 15 dakika dururum orada. Vaktim olursa. Oraya mı gidiyorsun sen şimdi?
Evet, limana gidiyorum.
Limana mı? Ha, tamam.
Seni de
Haberleşiriz. Mesela yaklaşınca şey yaparım. Ararım ben.
tamamdır, seni de çekerim videoya.
Aney! Tamam çek.
<laughs> Oldu.
Tamam hadi görüşürüz abi.
Birazdan ararım seni.
Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Sağ ol. Hadi bay bay.
Hadi. Bay bay.